Evet arkadaşlar, bugün sizlerle hileli Brawl Stars nasıl yüklenir onu göstereceğim. İlk önce Google'a giriyoruz. Google'a Happy Mod yazıyoruz. Mod. Download geçiyoruz. Böyle bir sayfa çıkıyor önümüze. Sonra Happy Download şöyle. Şuraya basıyoruz. Bastıktan sonra yükleniyor. Dosya yüklendikten sonra içeride size içeride size hemen zaten gösteriliyor. Hemen nasıl yapıldığı gösteriliyor. Buradan giriyorsunuz. Happy Mod böyle tam şurası bakın. Basıyorsunuz, yükle çıkıyor. İçinde arkadaşlar, içinde olan oyunları söyleyeceğim şimdi. G T A beş, e, G T A beş de var, evet. Hileli Brawl Stars, P U B G var mı çok bilmiyorum. Ama hileli FIFA iki bin yirmi beş var. Çöp Adam Savaşları var. Bir sürü oyunlar var yani. Onu söyleyeyim size. Bir sürü oyunlar var. Bugün sizlere nasıl oynadığımızı gösterebiliriz. Evet, böyle işte.